Sağ olun. Hanımlar merhabalar. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun.
Beyoğlu Belediyesi ile Asitane Kültür Sanat Eğitim ve Dayanışma Vakfı işbirliği ile Suriye'de yaşanan iç savaş nedeniyle mülteci durumuna düşen çocuklar için toplumdaki duyarlılığı güçlendirmek amacıyla Mülteci Çocuklarla Dayanışma Programı düzenlendi. Barış ve Kardeşlik için Sevgimizi Dokuduk İlmek İlmek projesi kapsamında Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda gerçekleştirilen etkinliğe siyaset, iş, sanat ve medya dünyasından çok sayıda isim katıldı. Programda konuşan Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan şunları söyledi.
ASİTANE Vakfı insanımız, ülkemiz ve dünyanın geleceği için önemli işler yapıyor. Bu işlerden biri de Sevgimizi Dokuduk İlmek İlmek projesi. Beyoğlu Belediyesi olarak bu projenin paydaşı, destekçisi, gönüllüsüyüz. Hazreti Mevlana her kap içindekini sızdırır diyor. Hamdolsun bizim kalbimizden iyilik sızıyor. Bizim kalbimizden kardeşlik sızıyor. Bizim kalbimizden merhamet sızıyor. Asitane'ye, kampanyaya katılan ve katılacak tüm kardeşlerime en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah gönlümüzdeki rahmeti büyütsün, her şey gönlünüzce olsun. Sizlere binlerce selam, muhabbet ve kardeşlik gönderdiler. Yardımlar bir yana, dünya düzeninin sınıfta kaldığı bir dönemde Türkiye'nin verdiği insanlık dersine teşekkür ettiler. Bu günler geçecek. 5 yıl, 500 yıl aynı sancağın sakinleri olarak yaşayan bizler, birlikte kuracağımız yeni dünyada Halep'le İstanbul'un, Gaziantep'le Şam'ın kardeşliğini ebediyete kadar inşallah devam ettireceğiz. Bunlar bizim çocuklarımız. Evet, onlar bizim çocuklarımız. Ayşe'miz, Mehmet'imiz, Fatma'mız, Ahmet'imiz. Dertleri dininceye kadar dertleriyle dertlenmek, dertlerine derman olmak bize düşüyor. Bilin ki bu çocukların Allah'tan ve bizden başka kimseleri yok. Muhabbet, sevgi, ilgi, yardım kampanyaları bir etkinlikten ibaret değil. Misafirlerimize, tarihimize, kardeşliğimize olan borcumuzdur. Kıyılara vuran çocuk cesetleri, tel örgülere takılan bebek elleri insanlığın ayıbı. Biz insanlık terazisinde tartmaya çalışan bazıları bu bebeklerin çektiklerini normal karşılıyor. Onlara ölümü hak görüyorlar. Ve insanlıktan, insan haklarından bahsetmekten de utanmıyorlar.
Dünya o çocuklarımızı yaşatmayı başarabilseydi, bugün bize konser verecek çocuklarımız gibi cıvıl cıvıl olacaklar.
ASİTANE Vakfı Başkanı Hasibe Turan ise şöyle konuştu.
Suriyeli mülteci çocuklarımızın bere ve atkı ihtiyaçlarını Asitane Vakfımızda örmeye başladık. Hedefimiz mütevazı bir kampanyaydı. 500-600, azami 1000 adetti. Bereler gelmeye başlayınca 2-3 bin bere örebileceğimize düşündük. Oysa bugün dağıttığımız bere sayısı 40 bine ulaştı. Ve hala da örülmeye devam ediliyor. Hanımların en samimi ve en içten duygularla ellerine aldıkları yumaklar gönüllülüğün inşa edildiği büyük bir kampanyaya dönüştü. 2 tır yardım malzemelerini Kahramanmaraş'a ulaştırdık. Bereleri ören kadınlarımızla Kahramanmaraş Çadır Kent'e gittik. Çocuklarımıza berelerini ve hediyelerini tek tek giydirdik. Bu hazzı bu salonda yaşayan çok sayıda gönüldaşımız var. Birbirimize saygı duymaya bugün dünden daha çok ihtiyacımız olduğuna inanıyoruz. Kardeşlik ve barış için bere kampanyamızı bugünden itibaren Beyaz Kardeşlik atkısına dönüştürüyoruz. Sevgimizi ilmek ilmek örmeye devam ediyoruz.
Maşallah.
Yeterli efendim.